Apex Legends'ın yakışıklı ve muzip prensi Elliott Witt, namı değer Mirage. Bu mutlu ve hayatı ciddiye almayan, her şeyiyle dalga geçen adamın aslında çok trajik bir hikayesi var. Zaten Apex oyunlarına gelen birinin normal olması da beklenemez. Mirage dört erkek kardeşin en küçüğü. Henüz çocukken babası ailesini terk etmiş. Neden terk ettiği ya da gerçekten terk mi ettiği tam belli değil. Babasının aslında I M C için çalıştığı ve gizli bilgileri karşıya aktardığı, bunun ortaya çıkması üzerine de gizlenmesi gerektiği için gittiği üzerine teoriler dönüyor ama bu bizim konumuz değil. Babasız büyüyen Mirage bunun üstüne üç kardeşini de Frontier Savaşı'nda kaybediyor. Frontier Savaşı dediğimiz şey Titanfall'dan gelen bir şey. Titanfall'da ve Titanfall ikide geçen savaşa genel olarak Frontier Savaşı deniyor. Kardeşleri savaştayken Elliott mühendis olan annesiyle birlikte Holopilot teknolojisini mükemmelleştiriyor. Annesiyle birlikte bu teknoloji üzerinde çalışması ve kardeşlerini savaşta kaybetmesiyle de annesiyle aralarında kuvvetli bir bağ oluşuyor. Elliott'ın normal mesleği barmenlik. Barmen olarak çalıştığı yerde patronlarından Apex oyunları hakkında inanılmaz hikayeler duyuyor. Bu oyunları kazananların ulaştığı şöhret ve servet Elliott'ın ilgisini çekiyor. Fakat Elliott annesinin son çocuğu olduğu için, Apex oyunları da aşırı tehlikeli olduğu için bu tehlikeli yolculuğa çıkamayacağını düşünse de annesi hayallerinin peşinden koşmasını söylüyor. Gitmeden önce de Elliott için özelleştirilmiş holo teknolojisini eline tutuşturuyor ya da kollarına bağlıyor diyelim. İşte Elliott'ın Apex oyunlarına gelmesi bu şekilde oluyor. Elliott'ın yani Mirage'ın kullandığı bu teknoloji nereden geliyor? Kısaca bundan da bahsedeyim. Önceki Apex çizim videosunda Valkyrie'yi çizmiştik. Orada da biraz bundan bahsediyorum ama yine bahsedeceğim. Titanfall Apex'in çekirdeği, yani sürekli oradan beslendiğini biliyoruz. Mirage'ın holo teknolojisi de yine Titanfall'dan geliyor. Titanfall'da oynarken biz bir pilotuz ve bu pilotların bazı özellikleri var. Yine tactical dedikleri, aynı Apex Legends'taki gibi bazı özel yetenekleri ya da araç gereçleri oluyor. Holopilot da bunlardan bir tanesi. Tabii biz Apex Legends'ta bu teknolojinin çok daha gelişmiş ve Mirage için özelleştirilmiş versiyonunu görüyoruz. Normalde Titanfall'da Holopilot'ı tüm pilotlar kullanabilirken burada sadece Elliott'a yani Mirage'a özelleştirilmiş, annesi tarafından yapılmış bir teknoloji görüyoruz. Gelelim Mirage'ın görünen kişiliği ve bunun altında yatan gerçek kişiliğine. Mirage'ın kendine has mizahı yaşadığı trajik olaylardan ve şu anki durumundan, yani yalnızlık, ailesini kaybetme gibi kendini uzaklaştırmak için kullandığı bir savunma mekanizması. Bu yönüyle Mirage'ı biraz Deadpool'a da benzetiyorum aslında. Mirage insanları etkilemek için kendi olmak istediği kişi gibi değil de insanların görmek isteyeceği, yani kendince tabii ki, biri gibi davranıyor. En yakışıklı, en romantik, en yetenekli, en başarılı kişi sevilir düşüncesiyle kendisini de böyle tanımlıyor. Aynı ismi gibi insanlara gerçek olamayacak kadar iyi olan bir şeyi gösterdiğini düşünüyor.
İsmi gibi dememin sebebi Mirage'ın çevirisi aslında serap demek. Serap, Mirage yani gerçek olmayacak kadar iyi bir şey. Nasıl? Nasıl kelime oyunları anladınız? Ama aslında Mirage tam olarak ne istediğini bilmeyen, kafası karışık ve muhtemelen tek aradığı şey aşk, arkadaşlık ve sevgi. Yani Mirage hologramlarıyla başkalarını kandırdığı gibi aslında kişiliğiyle de insanları kandırıyor. Sürekli tersini söylese de Mirage'ın temel motivasyonu diğer insanlar tarafından kabul görmek, sevilmek, bir aile kurmak ve sevdikleriyle normal bir hayat geçirmek. Fakat bunu ararken yaptığı şeyler ve kendi için uydurduğu kişilik bunu bizden saklıyor. Bunu sadece yeterince dikkatli bakarsanız görüyorsunuz. Kardeşlerini, babasını kaybetmiş, annesinin sağlık durumu iyi olmayan, başkaları tarafından sevilmek isteyen hüzün dolu Elliott. Hala ikna olmadıysanız size bazı kanıtlar sunacağım. İlki Mirage'ın takımıyla birlikteyken yaptığı konuşmalar ve yalnız başınayken yani soloyken yaptığı konuşmalar arasındaki fark.
All right, last ring's headed our way. Found a ring. Uh, no big deal, I think. Only one squad left. One last squad, on my own. What could possibly go wrong? Only two enemy squads remain. I love it. Okay, two squads left and I'm on my own. Nothing stressful about this at all.
Dinlediğiniz gibi yalnızken çok daha ciddi, depresif bir tonda konuşurken takımıyla birlikteyken diğer kişiliği kontrolü ele alıyor. Bir başka bilgiyi Mirage'ın Noel özel etkinliğinde annesiyle olan bir konuşmasında görüyoruz. Bunu oyuna Easter egg olarak koymuşlar. Yani sürpriz yumurta olarak da çevrilebilir, bilmiyorum. Burada da annesinin hafıza kaybı yaşadığını, muhtemelen Alzheimer hastası olduğunu ve sağlık durumunun çok iyi olmadığını öğreniyoruz.
Yeah, that, yeah, that's right, Mom. Yeah, I, I'm, I'm your son, Elliot. Yeah, yeah, of course. Don't worry. I'll, I'll win for you today. Always for my number one fan. All right. Love you, Mom. Bye.
Ekstra olarak Mirage'ın dating profile'ı yani flört profili olarak mı çevrilir bilemedim. Bu profiline de bakalım. Burada da Mirage'ın Apex oyunları sayesinde arkadaşlıklar kurduğu ama bazılarını kaybettiğini ve buna da üzüldüğünü görüyoruz. Ama her zamanki gibi Mirage ne yapıyor? Bir espri patlatıyor ve bu duygularını bastırıyor. Evet, Mirage'ın bu sıkıntılı ve üzgün yaşamına rağmen sınırlarını zorlayarak kendine hiç de uygun olmayan bir ortama yani Apex oyunlarına katılması ve mücadele etmesi Mirage'ı benim gözümde hayran olunası ve ders alınası bir karakter haline getiriyor. Apex Legends benim çok sevdiğim bir oyun. Hatta benim ilk online bağımlılığım olan oyun. Daha önce de online oyun oynadım ama bu kadar bağımlı olduğum bir oyun yoktu. Ve bu karakterlerin arkasındaki hikayeleri de öğrenmeyi seviyorum. Bu seriye devam etmeyi düşünüyorum yine. Valkyrie'yi çizmiştik. Şimdi Mirage'ı çizdik. Siz başka hangi karakteri istiyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Daha önceki videoda yazılan yorumları da okumuştum. Orada da bazı karakterler istendi. Onları da yazdım arkadaşlar. Kaydettim. Ama hangisini seçeceğim biraz hikayeyle de alakalı. Yapmak istediğim çizimle de alakalı. Bunu zaman gösterecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın.
Apex Legends oynayan seven arkadaşlarınız varsa ve bu video hoşunuza gittiyse onlara da mutlaka tavsiye edin. Görüşürüz arkadaşlar. Apex Legends multiplayer bir oyun olduğu için genel olarak hikayesine insanlar dikkat etmeyebiliyor ama karakterlerinin hikayeleri aslında çok derin. Bunu besleyecek birçok bilgi de veriyorlar. Çizgi romanlar yapıyorlar. Sezon sezon yapılan etkinliklerle de bunu besliyorlar. Mirage için de böyle bir etkinlik yapılmıştı. Mirage Voyage diye. Bu etkinlikte zaten size dinlettiğim telefon konuşması var. Bir başka telefon konuşması daha var. Bu konuşmada da annesi Mirage'ı arıyor. Burada da yine annesinin ses tonundan bahsetmesinden kendi yaşamı ve sağlık durumuyla alakalı da bazı bilgiler alıyoruz.
Oi, Mirage, it's Blisk, the Apex Commissioner, and holograms are now banned. <laughs> Bamboozled you, honey. <laughs> It's Mom. I got the flowers. I love marigolds. They're from our song. Oh, how beautiful they are. They're for someone's birthday. It says, Happy Birthday on it. I'll check with my kids. I never know where they are nowadays. I don't have an answer. My brain's just... I, I think it's a thing, whatever you call it. I heard this happens. It, it, it happens to people. I'm tired. I had a dream the other night. Everyone kept telling me I'm dying, except Uncle Droz. Oh, miss my brother. And Davis. <laughs> Oh, they always made me laugh. Like Elliot. He's celebrating his second anniversary of competing in the games. Oh, and there's there's a girl, too. He started to talk about that. Oh, it's cute. He's grown up so fast. I'm looking at an old picture of Elliot when he was ten or so. And next to him is his brother Elon and uh, uh, Ricky and and Roger. <sighs> They're beautiful. Um, call me when you get the chance. You're gonna go far, my little inchworm. I love you so much. Even with your silly hair. <laughs> Happy anniversary, honey.
Kuzum, canım. Gel, gel bakayım.